Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı sevenler için başrol oyuncusu Hande Erçel'den yepyeni paylaşımları getirdim. Hande Erçel bugün kendi Instagram hesabından birbirinden güzel tatil fotoğraflarını paylaştı. Ve tüm izleyenler binlerce like, binlerce yorum yağdırdı. Biz de sizler için Hande Erçel'in bu paylaşımlarını YouTube kanalımızda yayınlıyoruz. Umarım videolarımızdan memnunsunuzdur. Ve dizi sevenler son üç günü sayıyor çünkü çarşamba akşamına üç gün kaldı ve herkes çarşambayı iple çekiyor. Çünkü bizleri yine muhteşem bir bölüm bekliyor. Artık on üçüncü bölümümüzde Eda ve Serkan arasında ilk kriz çıkacak. Bundan sonra Serkan'ın ve Eda'nın kıskançlık krizlerini izleyeceğiz. Bir sözle bizleri muhteşem bölümler bekliyor. Şimdilik ise bizden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı ve videolarımızı beğenerek paylaşmayı ise unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.